Zarar kes yapıp darphane altın sertifikasında yine borsanın içinde park ediyorsunuz. Zaten altında da yükselişleri görüyoruz. Borsa düşüyor, altın yükseliyor. Orada park ederken TL'de kalmak yerine darphane altın sertifikasında kalayım. Aynı zamanda burada da biraz da artışlar olur. Hem buradaki artıştan kazanırım hem de borsa yarın öbür gün toparlanmaya başladığında karlı olarak darphane altın sertifikamı satar, borsaya geçerim diyenlerden dolayı bu fiyatlar yükseldi. Şimdi bu yükselirken gaza gelen olur mu? Arkadaşlar ben özellikle söyleyeyim, sakın buralardan alayım da daha da yükselir gibi bir düşünceye kapılmayın. Yükselmez mi? Hani biraz daha yükselmez mi? Belki yükselir ama az önce söylediğim ters bir durum olduğunda, borsa tekrar toparlandığında, borsa yatırımcısı da darphane altın sertifikasından çıkıp daha kar edeceğine inandığı hisse senedi pozisyonlarına geçmeye başladığında darphane altın sertifikasında sert düşüşleri görebilirsiniz.